Selam arkadaşlar. 11 Haziran tarihlerini kapsayan küçük bir gezi yaptık. Gelibolu Güneyli'ye doğru. Yaklaşık olarak İstanbul'a 2,5-3 saat civarında. Trafik durumuna göre tabii ki değişiklik gösteriyor. Biz Gelibolu'da Güneyli'de kaldık. Gayet güzel bir yerdi. Burada marketler, manav, aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Bence bir karavan için yeterli. Kasap da mevcut. Biz karavanımızı Güneyli'nin sağ tarafında bulunan Mercan Otel'in ön kısımlarına doğru park ettik. Burada başka karavancı arkadaşlarımız da vardı. Gayet güzeldi. Sakin, sessiz bir gün geçirdik. Denize karşı süper bir kahvaltı yaptık. Muhteşemdi. Kahvaltımızın ardından ilk durağımız Hamzakoy plajı oldu. Güzel, geniş bir plaj. Bence karavanlar için gayet kalınabilir bir yer. Ayrıca üst tarafta karavan kamping yerleri de vardı. Ve ayrıca belediyenin yaptığı tahta masalar vardı. Bunlar da gayet güzeldi.
Hamzaköy'den sonra ikinci durağımız Gelibolu oldu. Biraz da Gelibolu'yu dolaştık. Zaten Güneyli ile Gelibolu arasında yaklaşık 10 kilometre falan var. Çok fazla bir şey de değil zaten.
Gelibolu'dan Lapseki'ye geçiş. Fiyatlar bu şekilde.
Gelibolu'da biraz da balık pazarına doğru bakalım dedik. Fiyatlara biraz göz attık. Sardalya 70 lira, çupra 120 lira, levrek de 150 liraydı. Daha sonra da tuzlu sardalyası, kurutulmuş balıkları meşhur olduğu için biraz da oraya gittik. Kurutulmuş balıklar vardı. Biz tuzlu sardalya aldık. Çünkü Gelibolu'ya gelip sardalya yemeden olmazdı. Şöyle hemen fiyatları da size biraz bilgilendireyim. Fiyatlar konusunda da bilgilendireyim. 400 gram tuzlu sardalya balığı, şu gördüğünüz küçük kavanozlar 100 lira. Diğer daha küçük olanlar 75 lira. Daha büyükleri 1 kilolukları 250 ile 300 arasında değişiyor. Bu arada şunu da belirtmek isterim. Sadece sardalya değil, ayrıca palamutu da yapmışlar. Ve bir de tuzlusunu biz aldık ama tuzlu ve tuzsuz olarak da iki seçenekte bulunmakta. Üçüncü durağımız da şehitlikler oldu. Burada 57. Alayı, Conk Bayırı'nı, Abide'yi gezdik. Daha sonra buralarda fotoğraflar çekildik. Birçok şehirden gelen öğrenciler vardı. Okulların son günleri olduğu için, son haftası olduğu için öğrenciler çoğunluktaydı. Hatta bir tanesi, bir öğrenci grubumuz tatbikatta yaptı. Ben de onu size çektim. Videoda da göreceksiniz. Kozalakları alıp işte el bombası gibi yapıp attılar. Şehitliklerde gezerken biz Çatalcalı, İstanbul Çatalcalı olduğumuz için orada şehitlerimizi gördük ve onlara dua ettik. Ve bir kez daha Çanakkale'nin geçilmez olduğunu tüm dünyaya bildirdik. Evet, tekrar Güneyli'ye geldik ve Gelibolu'dan aldığımız sardalyalarımızı pişirmeye başladık. Balığı da ağlatmayalım dedik ve ufak bir tek rakımızı da doldurduk. Türk sanat müziği şarkıları ve dalgaların eşliğinde yıldızlara bakarken gecemizi de sonlandırdık.
Ararım seni her yerde, sorarım ıssız Gecelerde sevgilim nerede? Ararım, ararım, ararım seni her yerde. Sorarım.
Ve pazar sabahı da Güneyli'ye 2-3 kilometre uzaklıkta olan Fatma Kadın Koyu'na geldik. Yol güzel fakat bir 700-800 metresi biraz dar ve toprak bir yol. İçerisinde çeşme var ve bir tesis bulunmakta.